Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? Kahvaltılarınızı güzelce yapıyorsunuzdur değil mi çocuklar? Aferin size. Şimdi sizlerle kahvaltıda ekmeğe marmelat nasıl sürülür onu göstereceğim. Öncesinde marmelat hakkında biraz bilgi vermek istiyorum çocuklar. Marmelat bazı meyvelerin şeker ile pişirilmesiyle yapılan bir reçel çeşididir. Mesela erik, kayısı, çilek. Evet çocuklar, şimdi marmelatımızı sürmeye başlayalım. Önce ekmeğimizi alıyoruz. Kaşığımız ile biraz marmelatımızdan alıyoruz. Ekmeğin üzerine sürüyoruz. Kaşığımızın arkasıyla bunu güzelce ekmeğimize sürüyoruz çocuklar. Çok leziz gözüküyor. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.